Jack A beş E, klasik A beş modelinin yeni geliştirilmiş versiyonu. Geniş çalışma alanlı programlanabilir kilit dikiş makinesi. Endüstriyel Alman tasarımını benimseyen, iplik kesmeyi gerektirmeyen Jack A beş E, geniş çalışma alanlı programlanabilir kilit dikiş makinesi görünümü, açık çizgiler, keskin kenar ve köşeler ile tamamen geliştirilmiştir. Bunların yanında geniş çalışma alanı ile kusursuz dikiş uzunluğu, kısa iplik bırakma ve diğer birçok güçlü fonksiyonlarla donatılmıştır. üç yüz beş milimetreye yüz otuz milimetre geniş çalışma alanı ile birlikte dikilen materyallerin kolay ve pürüzsüz bir şekilde beslenmesini sağlar. Şişme ceket gibi geniş alan kaplayan pamuklu mont, yünlü elbise ve diğer uygulamalarda yüksek kusursuz dikişler sağlar. A beş E kilit dikiş makinesi dikiş uzunluğunu kontrol etmek için panelden kontrol edilebilen step motor ile donatılmıştır. sıfır nokta bir milim hassasiyet ile ayarlanabilen dikiş uzunluğu sayesinde dikiş uzunluğu farklılıkları gibi endişeleri ortadan kaldırır. Yanlış operasyon kaynaklı hataları engellemek için ayarlar kilitlenebilir ve makine güzel dikişler sunar. Geliştirilmiş iplik kesme yapısı ile manuel kesme gerektirmeden iplikleri kısa keser, iplik kesme prosedürü ile uğraşmaya gerek kalmaz. Ayrıca yoğun dikiş proseslerinde karışıklıkları engellemek için otomatik sık dikiş işlemini gerçekleştirebilir. Zikzak kolu yerine geliştirilen switch ile dikişi tamamlamak için istediğiniz ölçüde mükemmel geri dikişler elde edebilirsiniz. Aynı zamanda çeşitli desen dikişlerini düzenleyebilen desen dikiş fonksiyonuna sahiptir. Bireysel ihtiyaçlarınızı karşılamak adına farklı gereksinimlere göre takım elbise, pantolon, şişme ceket gibi üst düzey giysiler için mükemmel dikiş kalitesi sunar. Yeni kurulan otomatik üretim hatları ile kusursuz makine üretimi yapılmaktadır. Burç, dişli, baskı ayakları, horoz ve kollar gibi önemli parçalar yüksek hassasiyet ile seçilerek daha az ses, stabil dikiş, dikiş atlama ve ip kopması gibi problemlerin azaltılması sağlanmıştır. A beş E yüksek kaliteli dikiş garanti ederken geri dikiş gürültüsü gibi endüstriyel sorunların da üstesinden gelir. Size sessiz, rahat bir çalışma ortamı sağlar.
Yeni nesil A beş E geniş çalışma alanlı bilgisayarlı kilit dikiş makinesi ayrıca sızdırmaz yağ karteli, yağ penceresi, otomatik iplik sarma, tek tuşla sıfırlama, koaksiyel tahrik tasarımı, toz geçirmez yapısı ve yeni teknoloji fanlı volan ile donatılmıştır. Kusursuz ve kullanıcı dostu teknik tasarıma, çizgilerin zengin estetik boyutuna sahip A beş E sizin için en iyi seçim.